Peki Gümrüklü Yolcu İskelesi diye bir projeniz var sizin şimdi. Bunun kapasitesi nedir? Kruvaziyer mi gelecek yoksa normal gemiler mi gelecek? Yolcu iskelesi dediğimiz zaman akla hemen böyle turizm açısından böyle büyük büyük gemiler akla geliyor. Öyle bir şey mi, farklı bir şey mi?
Aynen, aslında kruvaziyer turları hedefleyen altyapısı bakanlıkça bitirilmiş ama <clears throat> uzunca süredir üst yapısı yapılmamış bir yatırımdı.
Yani ciddi bir yatırım, güzel bir yatırım benim anladığım kadarıyla. Evet, Gümrüklü Yolcu İskelesi. Evet.
Aynen, göreve geldikten sonra öncelikle üst yapıyı tamamladık. En öncelikli yatırımlarımızdan biri oldu. Amasra'mıza karayoluyla ulaşılıyor. Yakında bir havaalanımız var, kapasitesinin artmasını desteklediğimiz, hedeflediğimiz.
Kaç kilometre ileride, nerede var? Bartın'da mı var?
Saltukova ilçemizde aradaki, yani zaman olarak söyleyeyim, bir saati bulmuyor aslında havaalanımız.
Evet, havaalanı.
Evet.
Evet.
Yine deniz ulaşımı bizim için çok önemli.
Evet, evet.
Hem uluslararası anlamda kruvaziyer turların Karadeniz'e çıktığında İstanbul'dan sonra ilk uğrayacağı durak olacak Amasra'mız.
Evet.
Anadolu'ya açılan da en yakın kapı olacak. Biraz önce tersinden tariflediğimiz. Yani Anadolu'dan Amasra'ya yakının tersi olacak.
Evet.
Bu kruvaziyer sayesinde.
Görselde bir köprü görüyorum galiba. Bir köprü vardı az önce.
Tarihi Kemere Köprümüz.
Kemere Köprüsü mü orası? Evet.
Aynen, birçok görselde yer alan önemli tarihi değerlerimizden birisi.
Evet.
Kot farkını aşmak amacıyla adaya, Boztepe dediğimiz adaya ilçe merkezini bağlayan, zaten görüntülerden de görüyoruz.
Adaya. Hı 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 hı.
Üç tarafımız denizle kaplı.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Adalar üzerinde de yerleşimimiz var. Kalemizde yaşayan bir kale, kale içinde de yerleşim var.
Kale aktif mi?
Tabii.
Öyle mi? Evet.
Aynen.
Kale içinde evler var böyle.
Aynen.
Tarihi evler var değil mi?
Aynen. Hatta adı geçen Fatih Camii'miz de kale içinde.
Restore edilmiş. Fatih Camii de kale içerisinde, evet.